Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın özel görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım, emanet setinden paylaştığı en özel karelerden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.